Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Muhteşem paylaşımlar bugün geldi. Sıla'nın e, Suna Tarhun'un rol aldığı Yemin dizisine Balkan oyuncu Eymen Alp Karaman yetmiş dokuz bölüm çekim sahneleri sırasında Kızılcık Şerbeti setinde Sıla ablamızı ziyaret etti. Evet arkadaşlar, büyümüş, kocaman olmuş. Ee, Sıla ablasını ziyarete gelmiş. Ee, işte bugün çekilen bu kareler e, yeni sayfalara düştü ve tüm e, magazin haberlerinde yayınlandı. Muhteşem görüntü ve Sıla ablamızın boyu kadar olmuş, maşallahlar olsun. Evet, e, tabii ki ablasını da unutmamış, sette ziyaret etmiş. Bu arada bir haber de söyleyeyim arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun e, diziden, Kızılcık Şerbeti dizisinden ayrılma haberleri geldi. Bu e, hayranlar e, gibi ben de aslında çok üzdü. Böyle bir haber hala doğru olup olmadığını net olarak bilmiyoruz. Ama birkaç magazin haberlerinde duydum. Ee, biliyorsunuz e, dizilerden en doğru haberi ben Birsen Altuntaş abladan alıyorum. O yüzden mesajımı da yazdım. Ee, cevap verirse sizlerle paylaşacağım. Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti dizisinden çıkıp çıkmadığına dair doğru haberleri Magazin Turu kanalımda yayınlayacağım. Tabii ki ben bu habere tam olarak inanmadım. O yüzden doğru, doğru olduğunu bildiğimde sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.